Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar. FoodFest ile Mutfak Anıları programımızın bugünkü konuğu Asuman Kerkez. Hoş geldiniz Asuman Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok güzel bir kalabalık var. Çok keyifliyim.
Efendim, sizi bulmuşken kaçırmadan bir soru sormak istiyoruz. Mutfakta veya serviste yaşadığınız, sizi zorlayan, ilginç gelen bir anınız var mıdır?
Çok çok. Millet oyun oynarken ben yemek falan pişiren bir çocuktum. Annem gezmeye, ben mutfağa.
Hı hı.
Ondan sonra bir gün, eee, artık nereden bulduysam kaşarlı falan bir makarna tarifi bulmuşum. Yani on on bir yaşında falanım ya maksimum. Ondan sonra ben şöyle koca bir fırın tepsisiyle babamın Kars'tan getirttiği o ağır ve yağlı kaşarla makarna yaptım. Bir koktu. Şimdi yemek yapacak kadar kafam çalışıyor da böyle evin arka tarafında da şey var, böyle atıl bir şeylerin atıldığı falan bir yer var. Annem görmesin diye.
O kokan makarna.
<chuckles> Tabii nasıl kokuyor aman. Artık ne kadar yumurta koydum, ne kadar peynir koydum onu Allah bilsin. Biraz yedim. Şimdi kardeşime de diyorum ki ama diyorum yani ayranla falan yutarsan biraz daha iyi geliyor diyorum.
<chuckles> Ortadan kaldırmak için.
<chuckles>
<chuckles>
Ya bitecek gibi de değil tabii. Eee, tepsiyi olduğu gibi ters çevirmiştim. Apartmanda oturuyoruz bir de. <chuckles> Annemler evet gelirken makarnayı görmüşler. <chuckles> Ondan sonra geldiğinde işte kızım niye böyle yapıyorsun? İşte bak bir sürü malzeme çöpe gitti falan diye. Ama ben şeydim yani o gider kurabiye yaparım, şekerini fazla koyarım. Ya böyle sertleşir falan biraz daha iyice soğuduğu zaman Redkit'in kurabiyeleri benim ailede meşhurdur benim Redkit'im. Yani şöyle çok küçük yaşta mutfağa girince bunun gibi çok şeyim var yani olmayan, tutmayan, işte biraz daha yağ ekleyeyim, hadi biraz daha un ekleyeyim falan. Ama o sizi pişiriyor.